Saygısızlık mı gördün? Pasif kalma. Ona tepkini göstert. Ama gerçekten tepkinizi gösterin. Ve bir kez gösterin. Ve ona saygısızlığının hangi yönünden rahatsız olduğunuzu söyleyin. Eğer sizi dinlemiyorsa uzatmayın ve iletişiminizi kesin. Eğer iletişiminizi kesmeyip fazladan açıklama yaparsanız hem siz kendinizi zayıf göreceksiniz hem de karşıdaki kişi sizi zayıf görecek. Ayrıca ilk başta tepki vermeyip olayın sonrasında tepki verirseniz yine zayıf görüleceksiniz. Dolayısıyla tepkinizi ilk başta gösterip ultimatumunuzu verin. Eğer karşı taraf uyarınızı dikkate almıyorsa o kişi zaten sizi önemsemiyordur. Unutmayın, başkalarına değer verdiğiniz gibi kendinize de değer vermeniz gerekiyor. Bazen insanlara yardım etmek isteriz. Onlara iyi şeyler vermek isteriz. Onlara kollarımızı açarız. Ama biz onlara kollarımızı açsak da onlar bizi bıçaklamak ister. Bu böyledir. Her zaman her iyilik karşılığını bulmayacak. Ama unutmayın, kendinize saygı duyun ve tıpkı diğer insanlara değer verdiğiniz gibi bir birey olarak kendinize de değer verin.